Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Bugün size karakter tanıtımı yapacağız. Yani Çin karakterlerin tanıtımını yapmaya çalışacağım. Çok hızlı bir şekilde, çok özet bir halde. Çünkü detaylarında çok fazla incelikler var. Öncelikle kabataslak bir anlatalım. Daha sonra detaylarına diğer videolarda ineceğiz. Normal bilgisayar versiyonunda olduğu gibi bu oyunda da üç farklı tipte karakter mevcut. Burada görmüş olduğunuz Sword kalkan tipi yakın menzilli bir dövüşçü. Bu e, direkt glaive tek elli yakın menzilli dövüşçü. Bu da kritik atışlarıyla meşhur Bow karakterimiz. Uzun menzilli bu. Şimdi öncelikle Sword'la başlayacağız. Sword'u biraz anlatacağım size. Daha sonra sırayla bu üç karaktere geçeceğiz. Önümüzdeki haftada belirtmek isterim ki Avrupa karakterleri hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ama onlara şimdi değinmiyorum. Sword çarımıza girdik. Şu anda oyunu bırakan dostlarımın birinin çarındayım. Ee, Serhat, namı diğer Pikachu. Ee, ona da buradan selam olsun. Hemen skill'leri tanıtmaya başlayalım. Şimdi Sword'da e, bir tane pasif skill var. Kalan skill'lerin hepsi aktif skill. Bu skill'ler ne işe yarıyor? Hemen ilk iki skill'e şöyle bir göz gezdirirsek. Bu ilk skill'imiz toplu hasar verme ve yere yatırma özelliğine sahip. Yani hemen şöyle gösterecek olursak şöyle infamimizi açalım. Çarın üzerinde deneyelim. Rakibin yanına gidiyor, hasar veriyor, yere düşürüyor ve toplu hasar veriyor. Aynı şekilde diğer ikinci skillimiz toplu hasar veren, alan skill atan bir e, beceri. Bastığımızda rakibin yanına gidip belli bir dikey alanda yine rakibe hasar bırakıyor. Üçüncü skillimize bakacak olursak, üçüncü skillimiz yine toplu hasar ve kanama etkisi bırakan bir skill. Ee, kanama oyun içerisinde çok etkin bir rol oynayan bir debuff değil maalesef. Ama e, belli aralıklarla rakibinizin canı düşürdüğü için V S'lerde ufak da olsa etkisini görebiliyorsunuz. Normalde oyunlarda kanama skill'leri, yani genelde bu tip e, debufflar, belli hasar veren debufflar iyileştirme etkilerini de azaltması gerekir ama bu oyunda öyle bir mekanik maalesef bulunmuyor. Dördüncü skillimiz yine uzak bir mesafeden, on iki metre mesafeden rakibe toplu hasar veren bir skill. beş hedefe iki defa hasar veriyormuş. Hemen şöyle size o skill'leri de gösterelim. Üçüncü skillimizi vurduk. Ne oldu? Rakibi itti. Kanama etkisi tutmadı. Alandaki herkese hasar bıraktı. Dördüncü skill'i gösteriyorum.
Gördüğünüz gibi normal P C Silk Road'da Blade Char'ların lure yapmak için kullandığı beceri burada da mevcut. Görsel efekti bence çok güzel. Yani oyundaki en güzel efekt bırakan skill'lerden biri diyebiliriz. Şimdi gelelim beşinci skill'imiz olan e, Kutsal Zırh skill'ine. Kutsal Zırh skill'i bir pasif skill. Bu pasifi upladıkça yirmi birde bu arada bu skill maxlanıyor. Yani üç bin yüz yetmiş altı oranında fiziksel defansınızı arttıracak. Ee, bunu oyun içerisinde skill barınıza koyup kullanamıyorsunuz. Beşinci skillimiz tekli ve mesafeli bir skill. Yani rakibinize bu skill'i kullandığınızda, şöyle tıklayabilirsem, evet. Kullandığınızda uzak bir mesafeden tekli bir combo yapıyor. Sword Char'ların e, belki de en büyük artılarından biri hasar soğurma skill'leri var. Yani şu neydi, göksel koruma gibi bir şeydi galiba skill'in adı. Aynen, göksel koruma skill'i büyü zararını düşürüyor. Yani, e, kırk beş K oranında on beş saniye boyunca büyü zararınızı düşürüyor. Şöyle ki bu skill'e hemen bir basalım. Olduğu yerde basıyor. V S başlangıçlarında rahatlıkla kullanabilirsiniz. on beş saniye boyunca büyü zararını emen bir skill kullanıyor. Denk char'larda, yani S G farkı çok olmayan P V P'lerde bu skill gerçek anlamda P V P'de karakterinizi ön plana çıkartan bir skill diyebiliriz. Bir diğer skill'i, yani Sword'un belki de benim en sevdiğim skill'i, çok da tilt oluyorum bunu yediğimde, yediğimde. Uçan kılıç abi. Buradan Dominic Ovakka'ya da selam olsun. Knight Online oynayanlar bilir. Uçan Spike'tan gelmiş sanırım. Uçan kılıç. Rakibe gerçek anlamda bir uçan kılıç yapıştırıyor abi. Gerçekten bu da, e, güzel skill'lerden birisi. Hatta bir kez daha atacağım skill cooldown'un dolmasını bekleyip. Uçan Spike diyoruz ve vuruyoruz abi. Evet, son skill'imiz, e, tekli combo skill'imiz. Rakibin yakınına giderek rakibinize ardı sıra tekli combo yapmanızı sağlayan bir beceri. Yani Sword Char biraz daha böyle atlayıp zıpladığı için V S'lerde daha görsel efektler bırakabiliyor. Ee, Sword'un en büyük artısı elindeki kalkanı. Ee, kalkan maalesef, benim için maalesef <laughs> ama oynayanlar için gerçekten güzel. Diğer silahlarda olmadığı gibi burada fiziksel defans da sağlıyor kullanıcısına. Diğer silahlarda sadece fiziksel saldırı ve büyü saldırı olmasına rağmen kalkan, yani Sword kalkan takanlarda, e, fiziksel def var ekstra olarak. Hani bu, e, karakter bu şekilde. E, Gayet kullanışlı diyebilirim. Ee, V S'lerde çok etkili diyebilirim. Yatır skill'i gerçek anlamda fark yaratıyor diyebilirim ve neredeyse her seferinde tutuyor. Yani birkaç kere siz de gördüğünüz gibi vurduk. Ee, güzel bir karakter, oynamaya değer, tavsiye ederiz. Şimdi e, bir sonraki karakterimiz Glaive'e geçeceğiz. Glaive'de tekrar görüşmek üzere. Geldik Glaive çarımıza. Şimdi Glaive çarımızın skill'lerini tanıtacağız sizlere. E, Glaive'de yine aynı şekilde bir pasif bulunmakta. E, kalan skill'lerin hepsi aktif. Şöyle şeytan mızrağı adı altında bir skill'i var. Bu skill yakın mesafede alan skill'i vuruyor. E, diğer ikinci skill'i mesafeli alan skill'i. E, bu da uzun menzilde on metre mesafede beş düşmana saldırıyor. Şöyle göstereyim ben size hemen. E, şu birinci skillimizi yakınına girdi, vurdu, alanda bir etki yarattı. E, şunu şöyle yapalım. Uzaktaki skill'e karakteri işaretledik. İkinci skillimizi vuruyoruz. Vurduk. Çevresindeki bütün karakterlere, moblara pardon, hasarını bıraktı. Üçüncü skillimiz yakın alan ve dördüncü skillimiz yine yakın alan skillleri. Ee, şöyle göstereyim size. Yine beş düşmana vuruyor. Dördüncü skillimiz de beş düşmana vuracak. Tabi bunların yüzdesel değerleri fark ediyor. Hani bunu V S'lerde siz artık kafanıza göre gördüğünüz gibi hemen çevresindeki ön tarafındaki e, düşman hedeflere hasarını bıraktı. Bu da aynı şekilde ön tarafındaki bir koridorda düşman hedeflere hasarını bırakıyor. Yani Glaive Char'ın e, birçok skill'i alan hedefli olduğu için e, X kasarken çok faydasını göreceksiniz. Şimdi gelelim pasif skillimize. Beşinci skillimiz pasif, e, kara fiziksel güç adı altında. Bu karakterimizin sabit H P'sini arttıran skill. Bunu maxladığınızda yirmi birde maxlanıyor gene bu skill'lerin çoğu. yirmi birde maxladığınızda yanlış hatırlamıyorsam kırk yedi kırk sekiz K kadar karakterinizin H P'sine artı bir e, can değeri kazandıracak. Altıncı skillimiz. Bu skill'de ekstra bir özellik var. Yine alan skill'i yüzde yüz altmış beş fiziksel hasar vuran bir skill'miş. beş düşmana vuruyormuş. Koma seviyesi vuran bir skill. Bu ne demek? Rakibimize stun atma ihtimalimiz var. O hangisiydi şu skill'de? Evet. Ee, şöyle bakalım atacak mı stun? Vurduk. Bakın moblar stun yedi. Tekrar vuralım. Skill cooldown'un dolmasını bekliyorum.
Tekrar vurdum. Bakın yine moblar stun yedi, gördünüz mü? Yani karakterin e, stun atması için V S'lerde çok etkili olacak bir skill. Şimdi bir diğer skillimiz bize fiziksel defans soğuran kalkan veriyor. Yine on beş saniye boyunca e, burada yazan değer kadar, bu tabi ezik bir çar olduğu için altı bin kadar soğuracak. Yani yine bu kırk K'lara kadar çıkıyor. Bastığımızda karakterin etrafında dönmeye başlayan kalkan fiziksel hasarları soğurmaya yarıyor. Bu da V S'lerde Glaive çarı artı bir değer kazandıran bir özellik. Yine ee, her karakterde bir tane muhakkak kanser skill olduğu gibi bunda da bir kanser skill var. E, bu skill kancalı mızrak denilen bir skill. Baktığınız zaman neymiş? Tekli hedefte yüzde yüz oranında bir fiziksel hasar oluşturan skill. Ne yapıyor abi bu? Karakteriniz burada. Ka- kaçıyor ya da gidiyor. Aldınız yanınıza. Bu skill'in amacı bu. Kancayı takıp çekiyorsun. Kırbacı vuruyorsun, getiriyorsun abi. O kadar net bir skill. Çektiniz yanına, tabi stun çar yemiyor. Yani bu karşıdaki rakip çarın stun bağışıklığı yüksek olduğu için bizim stunlarımız yemiyor ama çektiniz, stun'u vurdunuz. Gerçek anlamda e, rakibinizi soğutabilecek bir skill diyebiliriz. Son skillimiz silah kıran mızrak. Yani bu da yine e, tekli hedefte kullanabileceğiniz combo skill'i diyebiliriz. Böyle otomatiğe bırakalım, vursun. Skill'lerin efektlerini de görmüş olun. Yani oyuna burada bir eleştiri yapmak gerekirse e, skill'lerin isimlerine baktığın zaman sürekli kara silahşör, kancalı mızrak, siyah bilmem nesi falan diyorsun ama skill'lerin hepsi aynı temada masmavi. Sword'da neyi gördük? Hepsi kırmızıydı. Birazdan bu avda da hepsini yeşil göreceğiz. Yani görsel düzenlemeler bence oyuna bu anlamda gelmesi gerekiyor. E, Glaive Char'ın skill'leriyle alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. E, şimdi Bow Char'ımıza geçiyorum. Evet, geldik şimdi Bow Char'ımıza. E, Bow Char'ımız da bütün skill'leri mesafeli olmakla birlikte yine bir pasif e, skill'e sahip bir karakter. Hemen şöyle karakterli, karakterin skill'lerinden bahsetmeye başlayayım. E, bu bir oku dediğimiz skill, tekli hedefe yüzde yüz elli fiziksel hasar veren bir skill. Yani buradaki büyü hasarı dediği kısmı e, ben oyundaki etkisini çok fazla göremedim. O yüzden hiç onlara girmiyorum. Yine bütün skill'leri bu karakterin on iki metre mesafeden vuruyor. O yüzden onları da önceden söylemiş olayım. E, bu ikinci skill'imiz Ee, yine bir alan skill'i, beşli bir mob silsilesine tek seferde yüzde yüz elli hasar bırakan bir skill. Üçüncü skillimiz yüzde yüz otuz alan olarak hasar bırakıyor. Dördüncü skillimiz yine alan skill'i, belli bir dört metre mesafe, yani dört metre daire içerisindeki beş hedefe yüzde yüz elli hasar bırakıyor. Hemen şöyle ilk dört skill'i gösteriyorum. Çara infamy'yi açıyoruz, kötülüğümüzü açıyoruz. Tekli skillimiz şu şekilde rakibe direkt tek bir tane ok atarak hasar bırakır. Ee, şu alan skillini göstereyim hemen sizlere. Alan skillimiz düz bir çerçeve içerisinde bulunan moblara hasar bırakır. Üçüncü skillimiz, ikinci alan skillimiz olan skillde rakibin çevresindeki daire içerisindekilere, e, hasar bırakıyor. Dördüncü skillimiz yine bir alan skilli, rakibin çevresindeki beş hedefe hasar bırakıyor. E, gelelim pasif skill'e. E, bow karakterlerin, okçu karakterlerin pasif skill'leri olması gerektiği gibi kritik hasar arttıran bir pasif skill. Yani her vurmuş olduğunuz kritiği bu pasif skill, e, max seviyede gene yanlış hatırlamıyorsam iki buçuk K civarında arttırıyor. Bu da çok, e, efektif diyebilirim. O yüzden aynı seviyedeki Glaive, Sword ve e, Bow Char'lara baktığınızda bu pasiften dolayı Bow Char'ların hasarının biraz yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer skillimiz yine V S'lerde çok aktif ve ilk kullanılan skill'lerden biri bence. E, tekli bir skill bu. Bu skill'in ekstrası yüzde yüz seksen hasar vurması, yani biraz yüksek hasar çıkartıyor. Ayrıyetten stun yani koma haline sokabiliyor olması. Şöyle, e, umarım tutacağını düşünüyorum. Deneyelim. Girdi mi? Girmedi. Ya işte rakip, e, karakterin bağışıklığı yüksek olduğu için, e, stun skill'i tutmuyor. Ama ve lakin şöyle bir de moba deneyelim. Tuttu ama direkt öldüğü için göremedik. Çok önemli değil. Yani bu şekilde stun atma kabiliyetine sahip. Ee, diğer bow ve, e, pardon Sword ve Glaive char'lardaki kalkan skill'inden ziyade bow karakterlerde isabet ve fiziksel hasar arttıran bir kuş becerisi var. Ancak, e, burada bir hata var. iki senedir uğraşmama rağmen bu hatayı oyuna bir türlü düzelttiremedim. Beceri, e, saniyesi diğerlerinde olduğu gibi on beş görüyorsunuz. on beş saniye sürüyor. Ancak bu skill'i bastığımızda Bastık. Hemen skill'e girdik. beş saniye sayıyor. Yani bu arkadaşlar on beş yerine beş saniye dedikleri bir skill'i Bova koymuşlar. Yanlışlıkla koymuşlar. Hiçbir boka yaramıyor. Ee, eksi bir skill ile oynamak zorunda, eksi bir beceriyle oynamak zorunda kalıyor bu karakter maalesef. Yani bu videoyu izleyen herkesten ricam, oyunun mail adresini ben alta ekleyeceğim. Ee, bu skill ile alakalı şikayette bulunması ve düzeltmesi için bizlere yardımcı olmasını rica ediyorum. Yani hiçbir anlamı yok. beş saniyede çar zaten en fazla iki tane skill attığı için e, bu beceri gerçek anlamda hiçbir işe yaramıyor. E, diğer skillimizin adı geri takla. Yani kanat. Kutsal kanat hatta skillin tam adı. Şöyle göstereyim. Buraya yaslayalım çarımızı. Yasladık. Evet, yasladık. Skill'e bastık. Olduğu yerden takla atarak geriye geldi. E, bu da yine V S'lerde yakın dövüş ustası olan Sword ve Glaive çağrılarla yapmış olduğunuz V S'lerde kullanırsanız çok etkili bir araç olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki kullanımını göstereyim. Yakında, yakında savaş halindesiniz, bastınız, sütunu attınız ya da bir sonraki göstereceğim combo skillini attınız. Rakibiniz uzakta kalmaya devam edip o gelene kadar siz rakibinize hasar çıkartabilirsiniz. Ee, bu da efektif ve güzel bir skill olduğunu dile getirmek isterim. Öteki skillimiz ok fırtınası kombosu. Ok fırtınası kombosu e, bu normal T R Silkroad'da, e, normal Silkroad'da alışmış olduğumuz gibi e, okçu skill'lerin combo skill'leri var. Arda arda ok bırakan. Bu da onlardan birisi. Bunun ekstra olarak bir etkisi bulunuyor. O etki e, geri tepme olayı. Bu skill'i attığınızda rakibiniz geri teptiği için bazen hareket halindeyken belli bir oranda tutuyor bu tabi. E, rakibinizin böyle e, durduğunu ya da ileri geri gittiğini göreceksiniz. Benim e, Çin karakterlerin skill'leri ve kullanımın, kullanımıyla alakalı söyleyeceğim şeyler bu kadar. E, umarım faydalı bir video olmuştur. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu kuş skill ile alakalı mail atarsanız gerçekten çok müteşekkir olurum. Gerçek anlamda oyunun bir hatası bu. E, düzeltilirse hep birlikte bütün oyuncular olarak bundan faydalanmış olacağız. E, tekrardan izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.